Evet arkadaşlar, Terazi Burcu'nun geldik enerji okumalarına. Bu hafta öfkeli bir hafta demiştim. Öncelikle onu belirtmek isterim. Beklenmedik veya olumsuz etkileyen bir durum ya da bir kişiye karşı kızgın olma, incinme durumuna karşı verilen tepki. Bu hafta yoğun bir şekilde öfkeye tepki verebilirsiniz. Bu hafta zaten hem öfkeleneceğiniz hem de mutlu olabileceğiniz bir hafta. Karışık bir hafta gibi gözükse de içinden kısmetleri bulabileceğiniz bir hafta. Çünkü beklenmedik şekilde kısmetler kapınıza ve ayağınıza kadar gelecek. Özellikle ailesel konularla bu hafta yoğun bir şekilde iletişim kuracaksınız. Eğer bir e, aile kurmak gibi bir isteğiniz varsa e, bu kapılarınız açacak, açılacak. Aile kurma istekleriniz gerçekleşecek. Aile içi düzenlerle uğraşabilirsiniz bu hafta. E, ve ailevi mevzularla da yoğun bir şekilde ilgileneceğiniz bir hafta. Kendinizi bir hiçmiş gibi hissedebilirsiniz. Kafanızda bir birçok soru işaretleri olabilir. Birçok belirsizliklerle de karşılaşabilirsiniz. Ama üzülmeyin, her şey netleşecek bu haftadan sonra. Bir şey kaybedebilirsiniz. Herhangi böyle değer verdiğiniz bir eşyayı kaybedebilirsiniz. Bu altın olur, telefon olur, bir para olabilir. Kayıp, kaybetme enerjisi yoğun bir şekilde var arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Olabildiğince dikkat edin. Çünkü çok üzüleceksiniz. Maddi manevi kayba uğrayabilirsiniz. Ee, bu hafta kalbiniz kırılabilir. Dediğim gibi ailevi mevzularla uğraşacağınız için <clears throat> arkadaşlar yoğun bir şekilde şefkate de ihtiyacınız var zaten bu hafta. Sevgiye de ihtiyacınız var ama e, ailesel konularda da biri sizin kalbinizi aşırı derecede kırabilir. Ama düzeleceğini bilerek hareket edin. İki vade veriyorum. Gene ben bu hafta için baktım, baktım bu falınıza ama iki gün ya da iki hafta içinde yaşayacaklarınızı da kapsar bu söylediklerim. Tek başınıza kalmışlık hissi e, verebilir bu haftanın enerjileri size. Ama tek başınıza kalmanız bu hafta sizin için çok iyi. Tek başına derken ilişki anlamında demiyorum arkadaşlar. Olabildiğince tek başına kafanızı dinlemenizi tavsiye ediyorum. Eğlenecekseniz eğlenin. Kendinizi iyi hissedeceğiniz şeyler yapın bu hafta. Kendinizi iyi hissedeceğiniz aktivitelerde uğraşın. E, ama tek başına kalmanız gerekiyorsa bu hafta tek başınıza kalın arkadaşlar. Bol bol da gökyüzüne bakarak dua etme enerjilerini e, gerçekleştirin. Çünkü bu hafta aslında zirvedesiniz. Ne kadar olumsuz gözükse de bu hafta onun içinde iyi yönleri bulup sizi nereye götürdüğüne çok dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Çünkü sen istediğin yerdesin. Çünkü sen zirve enerjisindesin. Zirveye çıkabilmen için bunları yaşadın. Bunun farkına var, arka, varın arkadaşlarım. Öfkeye fazla kapılmadan hemen olayları çevirmeye bakın bu haftada. Kendinizi bunaltmamaya dikkat edin. Sevgiyle kalın, takipte kalın arkadaşlar.